Oynuyoruz. Bunun birincisi de vardı ama birincisini oynamak istemedim. İkincisi daha güzel dedi düşündüm. Arkadaşlar, hiç oynamadım. İlk başta arkadaşlar Leves'ten bir başlayalım. Galiba Leves'ten başlanıyor. Bu oyunu bilenler bilirdir. Yani bu oyunun aslında daha iyi şekilleri de var ama tabii ben bulamadım. Arkadaşlar ilk başta bak burada karşı rakibi harita değiştirebiliyor muyuz? Yok, değiştiremiyoruz. Bizim 300 paramız var. Ve ben 300 parayla bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 askeri yenmeye çalışacağım. Arkadaşlar, bence biz buraya ne koyalım biliyor musunuz? Arkadaşlar, şöyle bir range'da bakalım. Neler var? Bakalım. Aa, ayı var. Ayı. Neyse dur. Toplar da var ama top 300 TL. Şöyle bir şey bakalım. Aa, Epic diye bir şey var. Ne? Ha, bunlar galiba kilitli, neyse. Ben buradan ilk başta arkadaşlar şu Ranger'dan bir şeylere bakalım. Şimdi arkadaşlar ben AK-47'lerden şuraya 3 tane koyuyorum arkadaşlar. Hepsini vuracak iyisi. Tut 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 tut. Yok yok, mermi değiştirmeyin. Yok, ölmedi tek. Oh. Oh evet. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Askerlerimiz kalıyor ama paramız falan mı artıyor? Ben de bilmiyorum ama sizlerle beraber göreceğiz. Evet, reklam geliyor galiba. Evet. Hemen reklamdan çıkmalıyız arkadaşlar. Evet, reklamdan Allah seni kahretsin reklam. Ah. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar, ben en iyisi interneti kapatayım arkadaşlar. Çünkü reklamlar giriyor. Hemen interneti kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, internetimi kapattım. Umarım reklam çıkmaz. Evet. Şimdi bu askerler bizi yener abi. Çok pis de yener. Bakın şimdi. O yüzden abi Baba Pro ne yapacak biliyor musunuz? Şimdi gel kardeşim benim. İki tane şöyle bir heybetlimizden koyalım, tamam mı? Sonra 50'li iki tane şundan koyalım. Yok sen gel. Gel gel. Gel gel sen de gel. Allah, bir tane koydum oraya yanlışlıkla. Şimdi 50'li ne alabiliyoruz? Ha, bir tane de şuradan bir okçu alayım. Aynen. Bu şekilde yeneceğimi düşünüyorum. Bak. Bir tane vur bak. Görüyor musun? Bak bak. Ayılar maşallah var. Ayılarım var ya. Uf uf, ayıya bak be. Ayıya bak be. Okçular da arkadan geliyor abi. Tak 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 tak. Neyse. Nerede buraya şarkı efektini koyarım inşallah. Eğer becerirsem. Şimdi bizim 650 liramız var. Türk lirası ama. <laughs> Hiç böyle atlı yok mu ya? Böyle bir at. At hırsızı değil de at. Şaka şaka. Aha atlı varmış. Her yere şöyle atlılardan koyduk mu kazanırız. Bir dakika arkadaşlar. Tam da şey geldi ya. Şunu da şuraya koyduk. Hani okçu bir tanesi indiririz oradan. Oh, tak. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Arkadan bak. Aha gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar arkadan öldürüyor. Çaktırmayın, böyle bir taktik yapmamıştım. Sessiz olun. Yorumlara sakın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açarak arkadaşlar videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ne kadar yorum atarsanız arkadaşlar o kadar video gelecek. O yüzden şehir videosu arkadaşlar bugün atamayacağım. Çünkü arkadaşlar daha cidden aklımda ev bulamadım. Zaten şehir videosunu çekecektim cidden. Fakat arkadaşlar bilmiyorum çeker miyim diye. Ev yok aklımda. Aslında biliyorum da bir sürü ev. Çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Yani böyle dandik dundik değil, kaliteli bir ev yapmayı düşünüyorum. Oo, da biz yeniliriz herhalde. Aa, olsun, yenilmeyiz. Uf, biz kaç kişi öldürmüşüz bunlar kaç. Oğlum sen şu küçücük kalkanlılığa mı öleceksin lan? Ama at ölür. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu oyunda şunu hiç sevmiyorum. At ölürse adam da ölüyor. Hiç at ölüp de direneyim demiyor abi. At ölürse kılıcı kendine saplıyor herhalde. <laughs> Hadi abi alırız. Hadi abi. Hadi. 2 saat sonra arkadaşlar ben en iyisi bunu resme nokta. Surrender. Yeniden başlatacağım. O yüzden olmadı. Yeniden başlatayım. Ah reklam. Evet geldim. Defa değil. Yeniden savaş açacağım ben bunları. Temizle hepsini. Yok böyle bir ezik askerler ya. Şimdi bak. Bizim de bir değişik bir taktik yapmamız gerekiyor. Bakın 3 tane bunları koyuyoruz, tamam mı? Sonra geliyoruz abi, tamam mı, şöyle askerlere. Şöyle bir bundan koyuyoruz. Sonra bir tane bundan. Sonra bir tane de bir tane de daha bundan. Göreceksiniz zaten. Ben böyle yeneceğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeniyoruz. Çok kısa. Kısa yol modunu indirdim. Bu arada arkadaşlar silahlar bayağı güçlü. Yenildik. Ne yapacağız?
Yedi abi, yedi yedi. Şimdi abi şunu yapmayayım diyordum ama ya hak. <laughs> Ne yapabileceksiniz şimdi siz? Yok, bizim bunu şuraya falan yani koymamız gerek. O yüzden de şuraya yerleştiriyorum. Sesim bir anda fazla gelmiş olabilir. 250 TL'ydi arkadaşlar. Şunlardan şuraya ne koyayım. Allah Allah. Nedense. Tak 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 tak. Uf uf. Hayvan gibi güçlüyüz arkadaşlar. Tunk. Ya hak. Çok fazla güçlü olmak arkadaşlar bir şey değiştirmiyor. <laughs> Çok saçma neyse. Bunu yapmak istedim. Abi her zaman bunu yapmak istemezdim diyorum da bir bok beceremiyorum. Bir dakika ya. Yok mu şurada hayvan gibi güçlü bir şey? Büyücü var lan. 3 tane büyücü bunlara baş açacak. Baş belası olacağını biliyorum. Yok edecekler sizi. Tank. Hiç geri çekmiyor. Uf. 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 Hadi alırız. Hadi alırız. Uf. Uf. Arkadaşlar fena güçlüyüz bu arada. Size bir şey değil mi? Ben bu büyücülere bayıldım abi. <laughs> Neden ben de bilmiyorum ama abi çok güçlü. Şöyle bir iki aylık falan arkadaşlar bayağı bir kasayım ben büyücülerle. Nasıl yetmedi lan? Paramız mı azaldı bize? Neyse. Şunu 5 tane şunlardan koyduk ondan sonra alırız gideriz. Bu atçılar ne ki Allah Allah. Çok bir şey. Ama abi şu tüfekçiler de çok güçlü galiba. Tüfekleri of. Ya tüfekçiler bir şey yaramıyor. Oo, kazandık lan. Ha, bak ben tüfekçiler de güzel diye düşünüyorum. O yüzden ben buraları full Çanakkale içinde bir hur sen. Of, arkayı indirdiler direkt lan. Ya hak. Yok. Alamayız. Bu saatten sonra alamayız. Yani. Yenildik. Ama bakın arkadaşlar sadece şu şekilde yenebiliriz. Bir de strateji önemli arkadaşlar. Yani askerlerin yerleri de önemli olarak düşünüyorum ben. Şimdi bakın. İki tane abi delikanlı buradadır. <laughs> Şimdi başlayalım bakın. Onlar ilk başta şuna dalacağı için arkadaşlar. O yüzden Allah size okçular gibi. Yok bunlar yine abi bu sefer daha kolay yenildik yalnız. <laughs> Abi şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar biz hilal taktiğine geçiyoruz. Alın beyler kılıçlarınızı. Gelin gelin. Kılıçlarınızı alın, toparlayın gelin. Şimdi hilal taktiği.
Hilal taktiğiyle yeneriz. Başka hiçbir şekilde yenemeyiz. Hilal taktiği gücü. Neyse. Wow. Aa, 950 liramız var. Neyse abi filler falan. Ya hak filleri koydum buraya. Aa, sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Ya da da da. 3 tane okçu abi. Filler bizi koruyor. Oh, yok. Ama okçular yalnız filleri öldürür. Aynen. Net yenildik. Net. Aa, yenildik. Zaten okçular bizden daha fazla. Her şeyi yenildik. Abi bence bizim bak en önemli şey ne biliyor musunuz burada? Koruma. Ben bu sefer abi şunları şu şekilde şunlar bak. Gördüğünüz gibi böyle duracak. Tamam. Sonra gelin bak. Şunu şöyle okçularımız arkamızda dizilecek. Pusu yapıyoruz arkadaşlar burada. Ya hak saldırın. Dur. Hadi kalkancılar hadi. Aha, alıyoruz. Aha. Onlar daha varmadan aldık ki. <laughs> Uf abi. Ne? Evet ben daha. Thank you bilmem ne bir şeyler diyorsun, Allah seni kahretsin emi. Çabuk çabuk çabuk. Allah Allah. Bir de abi bir şey diyeceğim. Bazı yerlerde görüyorum da, yani bazı YouTuber'larda görüyorum. YouTuber dediğim benim abonem sayılarda falan bazı kişilerde görüyorum arkadaşlar. Custom diye bir yer var. Custom'da arkadaşlar 0 TL'niz oluyor ama arkadaşlar karşı rakibi de siz yapıyorsunuz. Arenayı da siz yapıyorsunuz. Bu benim çok garibime gitti. Ama yine de deneyeceğim. Bakın. Biz şu anda arkadaşlar kırmızılar Türk olarak düşünelim. Karşıdakiler de arkadaşlar Rus olarak düşünelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta Türkiye'yi dizelim. Tamam mı? Gel abi. Şimdi bizim okçularımız abi şöyle oluyor, tamam mı? Şöyle bu şekilde bizim bir okçularımız var, tamam mı? Bizim tam şu şekilde de şöyle şeyler var, tamam mı? Hilal taktiğine gidecek atlarımız da var. Tamam.
Sonra şöyle gelir. Bakın arkadaşlar şu şekilde hilal taktikli adamlarımız var. Tamam, bizim orada yeter. Arkadaşlar onların rakiplerin onlarda ise şöyle bir sürü bunlardan var. Atlı okçu. Onlarda da develer var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir de onlarda şöyle bir şey olacak. Bunlar da yumruklu da olacak. Köylüler demiş ki arkadaşlar biz de savaşacağız demiş. Gerekirse yumruklu demiş. Onlar da tamam demiş. Öyle <laughs> hayal edin. Şöyle önlerinden kalkanlar geliyor. Olsun, her şekilde yeneceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Hilal taktiği. Hilal taktiği işe yaramalı. Aha yeniliyor. Aha yeniliyoruz. Şu anda arkadaşlar bir köy Türkiye yani. Az sonra kaleliler gelecek. Çaktırmayın. Kaleliler geldiğinde arkadaşlar hiçbir şey yapamayacaklar. Hadi. Yeneriz. Hadi. Neyse arkadaşlar ben levelleri devam edeyim. <laughs> Çok uzun sürecek yoksa bu. Neyse ben levelimize devam edelim. Aha onlarda bir de var. Ne edecek? Ne edecek? En fazla arkadaşlar şunlardan şöyle bir sürü koyarız. Ne yapacağız? Allah yenileceğiz. Neyse yenileceğiz. Yenileceğiz. Yumruklular arkadaşlar özgüven kazanmış. O yüzden yumruklular önden gitsin. Ölün geberin sonra. Ya hak. Ya hak. Mülük. Uf. Yani biz bu şeyde yeniriz. Oh. Zaten abi devler yenilir diye düşünüyorum. Baksana dev gelene kadar. Hadi. Abi de ayak. Aha, aha, yendik. Yendik, pişirdik. Akşama donlar şişirdik. Ya hak. Puh. Kim yendi? Kim yendi? Kim yendi? Kim yendi? Battle Community defat mı? Neyse. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bize şundan bir tane o hareket etmemiş. Neyse. O bunların lideri arkadaşlar. O yüzden liderlerini çağırdılar. Şunlardan da gidiyor. Bugün yörece konuşacağım arkadaşlar. Kültür. Şurada büyük bunların liderleri hiçbir şey yaramıyormuş. Burada bunu anladık. Ya hak pu. Ya hak pu. 10. levelde bitireceğim. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar şimdi bir taktik yapacağız, tamam mı? Böyle bir taktik. Taktik maktik yok be. Bam bam bam. <laughs> Hop ah tamam. Bir tane de yumurtamız olsun böyle. Ah, Osmanlı tokadı yerleştirsin hatta Osmanlı. Puh diye yumruğu çıkıyorsun. Tek bir. Ayılar bu arada <laughs> ayı. Ayılar tek atın onları. Ayılardan da tek yemez. Tek yemezler inşallah. Ha, onlara bir tane vurana kadar. Biz yendik. Net yendik abi. <laughs> Okçular vurdular. <laughs> Neyse. Onda bitireceğim dedim. Daha ona gelmedik. Kaç dakika olmuş? 15 dakika arası. Şimdi bize de işte bir tane, iki tane bir macunumuz olsun. Şunlar aslında iyi iş yapıyor. Şöyle bombacılarımız olsun, tamam mı? 3 tane bombacı. Bir tane de arkadaşlar şu silahını M16 atacağım abi. M16 dal abi. Sen dal. Aha. Bak onlara enerjileri gitti. Az. Bayağı şey varmış. Oha! Tek attık lan. Tek mi? Hadi. Tek de. Koy. Ya hadi. Bot. Yes. Yes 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 yes. Clay. Mek mek mek. Şimdi bu orduya nasıl mı yeniriz arkadaşlar? Bakın. Bizim burada bir sürü okçumuz var. Sadece bu şekilde yeniriz. Aa, maksimum 15 asker mi koyabiliyoruz? Ya ha. Neyse. Okçularımız yener. Bizim okçularımız güçlüdür. Okçular. Okçular. Ya hak. Puh. Yaklaşana kadar öldük. <laughs> Ya şu. Yenildik. Akşama dolma yaptılar. Yenildik. Pişirildik. Akşama dolma olarak yenildik. <laughs> Şarkı efsaneydi abi orada. Dur, şimdi reload. Arkadaşlar reload. Şimdi. Lan dur gitme, paralar geldi. Neyse dur. Tamam, geri geldi. Ayı koyacağız. Yok. Hilal taktiğinde 1, 2, 3, 4, 5. 6 tane koymuşuz. Çaktırmayın. Bir tane ayı koyacağız. Ayı. Bak lan şurada ucuz bir şey. Yani 80'den ikisine koyalım işte. Yenileceğiz. Ama olsun, yenileceğimizi bildiğim halde yine de yeneceğiz. <laughs> Yeneceğimiz halde yeniyoruz arkadaşlar. Ayıp değil mi lan bir kişiye 4 kişi dalmak? Ha? Ya hop ya hop. Abi şu adamların kalkanlı adamları efsane ya, dur. Yeniden yapacağız. 11. bölümde bitireceğim yani 11. bölüme gelince, sonra 20. bölüme gelince, yani diğer videolarda. Şimdi şu karakterleri bir silelim. Şimdi şöyle bir kalkancı dizelim, tamam mı? Sonra arkadan desteklesinler işte, aman. Tamam.
Şu atçıları yeneriz ama arkadaşlar önemli olan şu kalkancılar aynen. Aa, atlılar geliyor, atlılar geliyor. Dön arkanıza ya, hak diye geçin. Hadi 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 hadi. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Beyruma gidiyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Ya hak geliyor geliyor geliyor. La hak. Öldürür müyüz? Yok. Aa geliyor geliyor. Onu da vur. Aha aferin size. Öğrettiğim gibi. Aha arkadan geliyor. Yönünüzü karıştırırlar askerde. Çok dikkatli olun. 4 tane mi vardı lan? 3 tane saldırmıştı bize galiba. Neyse. İnşallah telif yemem. Amin. Bismillah. İnşallah telif yemem. Telif yemem diye dua ediyorum ve şarkıyı söylemeye devam ediyorum. Ben kazandım sizi. Siz hayırdır lan? Önemli değil. Hadi. Abi şu ne ya? Yeniliyoruz mu? Yeniliyoruz mu şu? Oha. Ya bir tane yerleşti biliyor musun? Son canlarımızı da feda ediyoruz. Aha geliyor geliyor geliyor. Onu alırsın. Ha. O kırmızı takımı yeniyoruz arkadaşlar. 10. bölümde ne olacağını ben de bilmiyorum. Aha yendik lan. 10. bölüme geçtik galiba. 8 mi? 10. bölüm. Galiba arkadaşlar bakın boss geldi herhalde. Bak Epic'teki ilk olan şey arkadaşlar. Herhalde biz bunu yendiğimiz arkadaşlar o açılacak, biz kullanabileceğiz diye düşünüyorum. Neyse sonraki zamanlar bakarız. Şimdi hayvan gibi geçti. Evet şöyle diziyoruz, tamam mı? Arkaya full okçu. <laughs> Korkudan. Evet böyle. Stratejimiz bu. Strateji. Spartal var lan. Ya hak diye bir tane o tutuyor biliyorum. Hadi. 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 Alır mıyız? Alırız. Abi bir vuruşta iki tane alıyor. Nasıl olacak? İyi var. Kalkan kullanmıyor ya. Yanlardan falan var. <laughs> Aldık aldık. Net aldık. Net. Net. Aha. Çok zaman kaybettim. Allah'a şükür. Hadi ya. Ölmedi abi şu adam. Oh. Yendik. Şişirdik. Akşama dolma şişirdik. Neyse. Victory.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha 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 sonuna geldik. Umarım daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve aşağıdan bildirimleri açarak arkadaşlar videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hadi ben kaçar arkadaşlar. Pro Games Yiğit kaçar. Hadi bay bay.